Smorph'la elektrik. Kısa devreler.
Yeah.
Merhaba Smorph. Vay canına, ne güzel bir resim. Ama tam göremiyorum. Daha iyi görmem için lambayı açar mısın? Hmm, acaba kısa devre yüzünden mi çalışmıyor? Kısa devre ne mi? Şey, istersen bunu farklı bir sanat projesiyle açıklayalım. Bu projede bize ışık verecek iki yılan dostumuz olsun. Uzun hamur parçaları yaparak başlayalım. Onlara gülen surat ve şapka da koyalım. Işık istedikleri için bir devre yapmalıyız. Önce ne gerekli Smorph? Doğru, bize güç gerekli. Pil takımımızı kullanıp bir lambaya bağlayalım. Hmm, çalışmıyor. Sence neden? Haklısın Smorph. Lambanın yönü yanlış. Lambalarda kutup denen bir şey vardır. Yani elektrik lambadan sadece bir yönde geçer. Lamba ters takılmışsa elektrik doğru yönde geçemez ve ışık yanmaz. Lambayı ters çevirelim. Şu iki bacağı gördün mü? Uzun bacak pilden çıkan kırmızı kabloya bakmalıdır. Daha çok lamba ister misin? Hmm, haklısın Smorph. Lambalar yeterince eğlenceli değil. Devredeki diğer sorunu öğreneceğimiz başka bir şey deneyelim.
Mm-hmm.
Yılan kafaları birleşirse ne olur?
Mm.
Işık söner.
Wow!
Şimdi burada ne olduğuna bakalım. Kafalar birleştiğinde ışık söner çünkü devrede bir kısa yol yaptık.
Mm-hmm.
Lambalardan geçmek elektrik için zordur ama hamurdan geçmek kolaydır.
Ah.
Kafalar birleşikken elektrik lambaya gelmeden devrede ilerler. Elektrik çok tembeldir. O yüzden hep en kolay yolu seçer. Buna kısa devre denir.
Ah.
Evet Smorph, lamban bu yüzden yanmadı. Ama kısa devre bazen işe yarar.
Hmm?
Onu yaratıcı bir yolla kullanabiliriz.
Mm. Ah,
İyi fikir Smorph. Yılanlar dans ederken kafaları birleşirse harika bir ışık gösterisi olur.
Yay!
Artık kutupları ve kısa devreleri öğrendik. Hoşça kalın yılanlar.
Bye bye!
Tebrik ederim Smorph. Lambayı tamir ettin ve resmin harika görünüyor.
Ta-da!
Artık elektriğin lambadan tek yönde ilerlediğini, ayrıca elektriğin tembel olduğunu ve hep en kolay yolu seçtiğini biliyorsun. Bugün eğlenceli şeyler öğrendik. Sana başka harika şeyler göstermek için sabırsızlanıyorum.
Kala, kala.